Öne zıplamayalım. Çıkar omuzları geri. Aferin. Biraz daha süratli ol. Ali Talha. Çıkar omuzları geri. Zıpla bacaklarla iyice. Aferin oğlum. Gayet güzel. Evet. Biraz daha süratli ol. Aferin oğlum. Güzel. Ayakları yanlara açıyoruz. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Yere bakmıyoruz. Ayaklardan ses gelsin biraz. Çıkar omuzlarını geri. Zıpla bacaklarla iyice. Hop. Aferin oğlum. Güzel. Zıpla. Kasıktan zıplıyoruz. Kollar düz olsun atışta. Kollar düz. Evet. Topuklara çök. Aferin. Güzel. Sakin. Biraz daha yakın çekelim. Evet. Aferin. Güzel. Atış biraz kontrollü olsun. Evet. Bir tane daha. Çök. Toplan. Aferin. Bas verin Ali Talha. Dizüstü. Ali Talha bak. Bacaklarımızı sürtmüyoruz. Biraz daha zıpla bacakla. İlk yaptığımızı sürtmedik. Hop. Şimdi oldu. Evet. Güzel bir atış. Topuklara çök. Aferin. Yavaş yavaş. Birden olmaz. Otur. Kalk. Aynen böyle yapacağız.
Talha halterlerimi. Evet Ali Talha. Bir tane daha. Aferin oğlum. Aferin Ali Talha. Güzel. Ayakları yanlara açacağız. Bir tane daha. Aferin.